Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün Bay Turşu kanalından herkese merhaba. Bugün ezan vaktinde çatıdayız yani. O kadar da proyuz. Ben bugün bunu evde çekmiyorum. Bizim başka bir tane şey diyeyim, nasıl diyeyim, bahçe var. Orada çekiyorum. Şuradaki seraları da göstereyim size. Şöyle yani. Şurayı da göstereyim. Amına koyayım. İşte öyle. Şurada bir tane pert araba var. Öyle. Annem de beni oradan görüyor nasıl sattımın. Sonra şimdi taş atacağız. Taş bulamıyorum ki amına koyayım. Şey neydi, çaktırmadan çekmeye çalışıyorum. Şimdi yere bir eğilelim, bir şey bulalım. Atacağız. Şey, Yusuf, aşağıda Yusufcan var bahçeden arkadaşım. Onu rahatsız edeceğiz. Yusufcan! Yusufcan! O da geliyor. Şimdi arkamda.
Allah seni alsın.
İşte bu da bir tane video var. Onda bir şey takıldı. Allah seni alsın deyip duruyor. Şimdi şuradaki arıyı göstereyim ben size.
Allah seni alsın.
Taş atacağız oraya. Taş taş yol. Şöyle göstereyim. Atıyorum. Oh, osurayım. Attık gördüğünüz gibi. Bu da işte alsın fakirlik, ne yaparsınız.
Ha, tuzak kurmuş.
Şimdi cam kıracağız. Cam kırabilirsek. Allah seni alsın. Lan bu tuzak ne?
Sen benim bokumu ye bokumu.
Bak şöyle tuzağı göstereyim.
Bak o tuzak değil ki.
Şöyle de tuzağı göstereyim. Neymiş tuzak?
Bak kuş yakalansın diye.
Al işte kuş yakalarsın diye misina da şey koymuş. Mal, ne yaparsınız?
Allah seni alsın.
Al işte Allah seni. Seni de alsın. Şimdi taş atalım, taş. Şimdi taş yok mu taş?
Taş yok mu taş?
Ne yapsak şimdi?
E ben yapsak.
Seni yaptım.
Neyle?
Şimdi taş atacağız. Şuraya göstereyim, şuradaki seraya. Hop.
Amacı ne?
Amacım yok benim. Şöyle birisi de size sorarsa acınız ne?
Arayı umar.
Ona benim amacım yok deyin. Amacısı şöyle işte. İşte neyle? Bizim yerde burada. Şurada şuradaki medikal park var şurada.
Allah seni alsın.
Medikal parka çok yakın. Şurada kırmızı gösterilen yer, aha kuş uçuyor. İşte şurada kırmızı yazılan yer medikal park. Bizim de Sera'nın solu bizim eski babamgilin oturduğu yer. Biz doğmadan önce, annemler de babamlar da evlenmeden önce orada oturuyorlarmış babasıyla gillerle. İşte öyle.
Allah seni alsın.
Amına koyayım, dondum. Gel bizim bahçenin oraya gidelim.
Geber amına.
Ha?
Allah seni alsın.
Hadi gel bizim bahçeye oraya gidelim. Şimdi bizim bahçemizin evi de göstereyim size. Orada bir biralar falan da var.
Berkay bize bakmıyor.
Şimdi videoyu durduracağım. Aşağıdakiler beni görmesin. Şu anda durdurdum, bekleyin. Yine merhaba arkadaşlar. Şimdi aşağıdan indik, bizi görmesinler diye ceketimize girdik. Şimdi burada çok soğuk olduğundan ceketi giydim. Şimdi gidiyoruz, sonra köpeği göstereceğim size. Aa, bizim biraları miraları göstereceğim. İşte öyle.
Baban gelmiş lan.
Gidelim. O siktir. Gidebileceğiz mi ki?
Gideriz gideriz.
Sadece köpeği göstereceğim.
Son kaçacağız.
Sonra kapatacağım. Babam görmesin.
Ama <laughs> sen kafasını ya kafasını.
Babam oradan. <laughs> Yok yok. Durduracağım. Yine durdurmam lazım. Babam beni görmesin. Durdurayım bir.
Yoksa
İşte köpeğin yanına geldik. Şimdi köpeği size göstereceğim. Şöyle az mı? Erkek bu. Ne haber oğlum? Sakin.
günde 20 karı beceriyor.
Aynen. 20 karı beceriyor bu. Alır mı? İşte böyle.
Allah sizi alsın.
Şimdi biz arkaya tavukların oraya gideceğiz. Çaktırmadan çekiyorum şu anda. Arkaya gidelim.
Çekimde mi?
Çekim biz.
Sizin için hala sizin için.
Efendim baba.
Allah sizi alsın.
Geldim. Babam dedim gelmiyor mu diye korktum. Şimdi arkada gidesim yok. Aha kedi var.
Gidesimiz yok hadi.
Sesimiz yok işte. Şimdi ya biz burada Yusuf yanımdakiyle şurada hep domates savaşı yapardık.
Adım Yusufcan. Yandaki dediğine bakma, adım Yusufcan. Bırak.
Şurada falan domates savaşı yapardık. Şuralara saklanırdık. Kutularda falan. Şurası da tuvalet.
En son Berkay'ın kafasına bir tane domates fırlatmıştım.
Bok çuvalı. Aynen. Şuradan headshot çektim onu. Ben de onun kulağından vurduydum. Sonra bütün bir tane yenilecek domatesi kestim, üzerine falan sürdüm. Yalattırdım falan. Oldu.
O en son söylediği yalan tabii.
Şimdi şimdi geçelim. Çaktırmadan. Köpeği falan köpeği göstereyim.
Allah şu köpeği alsın.
Bence de alsın. Şimdi aynı sona gideceğiz. Şurası. Şuraya girelim. Girelim hatta oraya. Gireceğiz şimdi, göstereceğim.
Size Berkay'la özel bir sürprizimiz var. Bak.
Ya he amına koyayım. Kardeşim. Şimdi size göstereyim. Anasını bir kere köpeğe gezdirirken amına koyayım.
Allah sizi alsın gençler.
Şurada bir tane deli vardı. Deliden kaçtık. Korktuk amına koyayım bayağı bir.
Geçen bir baktım bizim ne?
Bakın şurası aynı korku yeri gibi, anasını siktimin yeri.
Gelmiş Berkay'ın götünü kokluyor. Erkekçi o köpek, erkekçi.
İşte öyle. Girmeye korkuyorum amına koyayım, şimdi deli meli vardır. O yüzden giremeyeceğiz. Şimdi
Yine deli gelmiş.
Amına koyayım, deli geliyor. Siktir lan puşt. Yarram başı. Kaçtı amına kodum. Sikim. Amına koyayım, deli koşturdu. Köpeği de vardı anasını siktimin yerinde. Koş la koş. Amına kodum. Oh, oh. Zor koşturduk. Şimdi size bir yer daha göstereceğim. Burası da bok çukuru. İşte göstereyim hatta şimdi. Gidiyoruz şu anda. Yüzüm karanlık, yüzüm karanlık çıkıyor. Şurası da bok çukuru arkadaşlar.
Bok çukur değil tuvalet.
Tuvalet işte, bok çukuru tuvalet. Şurası da bok çukuru tuvalet yani.
Kameraya bir getir, kameraya bir getir. Bu direkt sizin götünüze girsin.
İşte sana girdiği gibi.
Ve bana giresi sizden çıkması lazım.
Başka bir şey yapamayacağız. Başka ne yapabiliriz? Evet arkadaşlar. Sonra bize bir şey daha göstereceğim.
Bugünlük de bu kadar.
Tavuk daha gitmesi. Ha, tavuk burada. Tavuğu göstereceğim size. Yüzüm karanlık çıkıyor, Allah kahretmesin. Video çekiyorum amına koyayım.
Bugünlük de bu kadar.
Yüzüm karanlık çıkıyor. Şurada tavuk var, göremiyorsanız. Işığı açsana, ışık. Işık var.
Yok ki bunda.
Yok mu? Vardır vardır.
Yok mal.
Vardır vardır.
Yok lan.
Oğlum yardımcı ışık vardır.
Yok yok, nerede var?
Gir şifreyi bir. Lenovo. Yardımcı ışık. Şey, widget'lar yok mu bunda?
Ne bir gıdı lan?
Şeye ver.
Ha dur.
Klasör muzlasör yapamıyor mu bunda?
Dur.
Klasör muzlasör yapamıyor mu?
Benim telefonda yapıyorum da.
Ha, telefonunu da getir işte.
Hümeyra'da. Ha, ama onda da ışık yok işte.
Siktir ya. Tamam, siktir et. İşte şurada arkadaşlar tavuk var işte ya. Bu kadar.
Atırsız tavuk.
Evet. Aha. Şurada da annem bir oturuyor. Yusuf Cengil'in anneannesinin orada. Şu arabada pert amına koyayım. Başka? Yok işte bu kadar. Şurada bizi deli kovaladıydı. Şimdi yok amına koyduğum. Ha, işte bu kadar.
Daha demin deli kovaladı lan bizi.
Yardımcı. Ve burada bu video bu vlogum da burada sonuna gel.
Bu videonun da sonuna geldik.
Bu vlogum da burada sonuna gelecek. Sen sus bakayım bir. Abone olmayı unutmayın. Beğeni en az 50 like ve 50 abone olsun lütfen.
Taş yok mu da? Taş yok mu taş?
Daş yok mu? Daş daş taş yok mu?
Taş yok mu taş?
Daş taş yok mu?
Taş yok mu taş?
Daş daş.